Volkan Hoca bu maçtan ilk puanını ya da puanlarını alacağını düşünüyorum ben. Süper Lig'in açılış maçıyla başlayalım. Gençler Birliği Başakşehir'i konuk ediyor. Ben burada haftanın açılış maçında bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Olmayabilir mi? Tabii ki olmayabilir. Ama bence denemeye değer. Çifte şans buradan denenebilir. Çifte şans ev sahibi Volkan Hoca bu maçtan ilk puanını ya da puanlarını alacağını düşünüyorum ben. T F F birinci Lig maçı. Bodrum ve İstanbulspor'un maçları var. Ben buradan Bodrum'un gol atmakta sorun yaşayan rakibine karşı gol bulup bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama bu maçta İstanbulspor biraz daha kapalı oynayacaktır. Bu maçın da iki buçuk alt bitmesi muhtemeldir. Real Sociedad maçı. Burada Real Sociedad tarafına girmek isteyenler bir yirmi bir orandan çifte şans deneyebilirler. sıfır ve iki şeklinde. Bu maç bence iki buçuk alt bitecek. Hatta bence bu maç beraberlik şeklinde de bir sıfır sıfır ya da bir bir gibi sonuçlanması muhtemel. Paris F C ve Rennes maçı. Benim burada tercihim karşılıklı gol var olacaktır.